Önemli olan yaptığın işin arkasında durmak. Bize gelen aracımız Skoda Fabia. Orijinal T V bu şekilde. Sadece C D çalar ve radyo özelliği var. Müşteri diyorum, abi diyorum ben senin arabana cihazı taktım. dört altmış dört sekiz çekirdek multimedya uygulaması yapacağız. Sorun oldu. Bizim için sıkıntı yok. Olmadı mı cihaz? Ben burada yenisini takıyorum. Abi sen git, garantiler aynı şekilde devam ediyor. Cihazın hiçbir şekilde orijinal yerini bozmadan birebir orijinal yerine takacağız. Şimdi sen buraya geliyorsun benden. beş bin liralık cihaz. Ben sana beş bin liralık cihazı anlatıyorum. Videolarımızı izlemiş. Bizi hem ziyarete geldi hem çayımızı içmeye hem de aracına multimedya takıyoruz şu an. Birinci çayı içirdik. İkinci çaya kalmadan hemen müşterimizin işini halledip göndereceğiz. Bunda ne kullanabilirsin? Kablosuz CarPlay, Bluetooth, geri görüş kamerası. Aracımız bitti, hazır. Kablosuz CarPlay'e bağlandı cihazımız. Navigasyonumuz. YouTube müzikte şu an müziği çalıyor. Geri görüş kameramızı taktık. A H D bin seksen. Diğer zaten bütün uygulamaların hepsi cihazın üstünde mevcut. Bu cihaza ne kattırdık? Yeni yaptırdığımız cihaza. İstediğiniz temayı cihazda kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde. Hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kullansın. Herkesi Ege Multimedya Market'e bekleriz.